Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Herkese sağlık ve huzur diliyorum. Bugün sizlere de bu görmüş olduğumuz passiflora meyvesinin faydalarından bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Birçok faydası var. En büyük faydası değerli arkadaşlar, stresten uzaklaştırıyor sizi. Stresten kaynaklanan kaygı, endişe gibi problemleri gideriyor değerli arkadaşlar. Sindirim sisteminizi çalıştırıyor, yani bağırsaklarınızı çalıştırıyor ve zayıflamanıza da yardımcı oluyor. Uykusuzluğa iyi geliyor. Gerçekten uykusuzluğa çok iyi geliyor. Eğer bir yola çıkacaksanız ya da o gün içinde önemli işleriniz varsa, ayakta dinç, zinde kalmak istiyorsanız passiflora yemenizi tavsiye etmiyorum. Zaten uzmanlar da 2-3 taneden fazla yememeyi tavsiye ediyorlar. Bizim bu meyveyi annem bana ilk getirdiğinde böyle bir meyve var kızım dedi. 2-3 taneden fazla yenmezmiş. 2-3 taneden fazla yeme dedi. Ve ben araştırdığım kaynaklarda da gerçekten 2-3 taneden fazla yenmemesi tavsiye ediliyordu. Ben de yemiyordum, dikkat ediyordum. En fazla bir tane, iki tane yiyordum. Biliyorsunuz daha önce bu passiflorayı anlatan videolar çektim ve bu yılda çok fazla meyve var. Ben de çok yedim. 8 tane, 10 tane, günde 20 tane yediğim de oldu. Ve gerçekten uyutuyor insanı. Gerçekten vücudunuzdaki ağrıları gideren bir etkisi var ve gerçekten ağrılarınızın gittiğini hissediyorsunuz. Kasları gevşetiyor değerli arkadaşlar. Stresten uzaklaştırıyor. Dediğim gibi bağırsak sistemini çalıştırıyor. Zayıflamanıza yardımcı oluyor. Bağırsak sindirim sisteminiz, bağırsaklarınız çalıştığı için de zayıflamanıza yardımcı oluyor. Dediğim gibi gün içerisinde çok önemli işiniz varsa, yola çıkacaksanız, araba kullanacaksanız kesinlikle yememenizi tavsiye ediyorum. Uyuyorsunuz. Uyumamak elinizde değil böyle ama çok yerseniz, benim gibi 8-10 tane yerseniz bir yemede yani uyuyorsunuz. Güzel de uyutuyor. Dün ben saat 3 gibi yedim mesela. Saat 5'te yani 17'de kalkacaktım. Kalkamadım. Telefon saatine baktığımda 19'u gösteriyordu. Çok güzel uyutuyor. Ama çok yerseniz, yani bir iki tane de bir şey hissetmiyorsunuz. Bahçesinde yetiştirip de 3 tane 5 tane yedim hiçbir şey hissetmedim diyen arkadaşlarım da var. Ama 3-5 taneyi de geçirmeyin. Vücudunuz hassassa 3-5 taneden de etkilenebiliyorsunuz. Yani ne kadar çok yerseniz o kadar etkileniyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabi stresten uzaklaştığınız için mutluluk hormonu da salgılıyor. Keyfe geliyorsunuz. Bazıları dalga geçiyor, kafa yapıyormuş falan diye. Bu biraz abartılı bir söz ama stresten uzaklaştırdığı kesin değerli arkadaşlar. Göze faydası var.
Kramplara, vücuttaki gerginliklere de iyi geliyor. Şöyle meyveler çok güzel. Görüntüsü bile gerçekten insana bir mutluluk veriyor. Şunun görüntüsüne bakın ne kadar güzeller. Şöyle. Çiçeği de öyle zaten. Çiçekleri de çok güzel bu meyvenin. Görüntüsü bile insana gerçekten bir mutluluk hormonu veriyor. Şöyle bakın ne kadar güzel bir rengi var. Elime geldi hemen. <laughs> Çok şey böyle hemen elinize geliyor. Şuralara da düşmüş birkaç tanesi. Evet değerli arkadaşlar, passiflorayı yerken biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Önceki ilk bu çıkan ülkelerde, Brezilya gibi Güney Amerika ülkelerinde yerliler bunu yaralarda tedavi amaçlı da kullanmışlar. Bu bitkinin yapraklarını değerli arkadaşlar. Yaraları iyileştirmede, çıban tedavisinde kullanılmış. Şu şekilde. Yani uzmanların söylediğini göz önünde bulundurun. Dikkat edin yerken. 2-3 tane meyveyi fazla, önemli işleriniz varsa, gün içinde ayakta zinde kalmak istiyorsanız 2-3 taneden fazla yemeyin derim ben de sizlere. Özetleyecek olursak değerli arkadaşlar, stresten uzaklaştırıyor, vücudunuzdaki ağrıları gideriyor, kasları gevşetiyor, bağırsaklar sindirim sistemini çalıştırıyor, göze faydası geliyor. Birçok psikolojik tedavilerde de tedavi amaçlı olarak kullanılıyor değerli arkadaşlar. Passifloranın faydaları da böyle. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız değerli arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.